Herkese yeniden merhabalar. Casino Cey kanalıma hoş geldiniz. Bugün Piggies oynuyoruz sizlerle birlikte. Başlangıç bakiyem iki yüz elli T L'lik bir yükleme yaptım. İçeride de vardı biraz. yedi T L'den çeviriyorum. Küçükten başlayalım dedim. Eğer bir şeyler verirse arttırırız bakiyeyi. Çok fazla risk atmaya gerek yok. Hadi başlar başlamaz verir mi dedim ama vermedi be. Çok sıkı atıyor birazcık. O yüzden de heyecanlıyım. Çok atıyorsa verir muhtemelen. Benim hayat <laughs> felsefeme göre. Hadi ya, başa atıyorsun. Niye devamı yok? Ya bu oyun... Hadi hadi. Çok güzel gidiyoruz. Hadi bir tane daha koyacaksın. Harikasın. Bir tane daha gelir mi diye baktım ama gelmedi. Olsun. Güzel bir free spin yakalayalım. Bir çarpan daha kazandık. Biraz daha çarpan. Süpersin. üç çarpan. üç artı free spin dedi. Yani sekiz free spin her çevirmede üç x kazanacağız. Gayet güzel. Umarım bol bol wild'lı güzel güzel sembollü bir free spin geçer bizim için. Evet. Hadi bir sütun daha koyar mısın be? Uf, süpersin. Mega kazanç. Bu domuzcuklar bir harika. Çok güzel başladık. Şu anda kendi bakiyemiz kadar free spin bize verdi. Umarım devamında da böyle devam edersin. Hadi boş geçmeyelim ya. En azından üç beş bir şeyler ver bize. Biraz daha istiyorum ya. Şu ilk dakikalardan kâra girmek en keyif aldığım durum. En azından oraya bir white indirseydin. Oo. Kraliçe domuzcuklardan güzel bir jest bize. <laughs> Süper. Son anda biraz daha katladık. üç yüz altmış üç T L buradan almış olduk yani. Bakiyeyi arttıralım biraz. Düşündüm biraz ama. Ve dokuz seksenden çevirelim. Oo, harikasın. Keşke bir birazcık da white indirseydi. Daha güzel bir tablo görebilirdik. Olsun, şu anda güzel bir kâra geçtik. Böyle devam etmesini ümit ediyorum. Güzel. Ya. Şu white'ları bomboş yerlere indirmem. Gerçekten sinirleniyorum çünkü. Güzel. Ya. Bu sefer de semboller kötü denk geliyor. Neden bir araya sokmazsın ki bunları? Oo, tüm sütunu kapladık turuncu kafalarla. yüz kırk yedi T L ara ödedi bize. Daha güzel bir sembolle o denk gelseydi düşünemiyorum. Çıldırırdık herhalde.
Bir free spin daha gelir mi acaba ya? Hadi ya, güzel semboller denk getir artık. O yine bir free spin kazanamamış <laughs> olduk şu anda. Neyse, hep alacağız diye bir şey yok. Bakalım. Ne de ümidimizi kaybetmiyoruz. Şu mor domuzcuklar çok tatlı bu arada. Söylemeden edemeyeceğim. Gelir mi bu sefer? Hadi. Geçen sefer de aynısını yaptın. Uf, harikasın. Bir free spin daha yakaladık şu anda. Hadi bol çarpanlı. Şu anda iki çarpan olduk. üç free spin daha aldık. Oo, bayağı bizi free spin verdi. <laughs> Bayağı bir free spin verdi ama çarpanımız düşük. Olsun. Güzel sahnelerde çarpanı dert etmeyebiliriz çok fazla. Ama bomboş da geçirmezsin umuyorum ki. Hadi iyi değerlendirelim şunu ya. <laughs> Oh, free spin mi geliyor yoksa free spin içinde bir free spin mi kazanıyoruz dedim mi? Evet. Dediğim gibi de oldu. Free spin içinde bir free spin daha aldık. Bakalım burada nasıl bir çarpan ve free spin bizi bekliyor. sekiz free spin olduk. iki çarpana çıkarttı. Yine bol keseden bir free spin sayısı. Ya umarım boşa gitmez bunlar. Henüz bir şey göremedik <laughs> free spin'den. sıfıra sıfır ilerliyoruz. Oo, hadi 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 turuncu kafa. Olmadı. Başaramadık abi. Güzel, yeşil domuzcukların canı sağ olsun. <laughs> Güzel bir ödeme yaptırdı bize. Hadi ama çok az bir free spin'imiz kaldı ve yani kazanç ortada gördüğünüz gibi. Bu hiç hoş olmadı ya. Dalga geçer gibi. Bomboş bir free spin geçirdik. Umarım burada düzgün bir şey yaparsın. Bir öncekinden iki yüz seksen T L'lik bir free spin'imiz, kazancımız var. Bakalım burada bir ekleme yapacak mı bize? Ama umarım ki yapar. O kadar sayının boş geçmesi koyar çünkü bana. Ya her yer domuzcuk yapsaydı ne olurdu sanki? Yine yeşil domuzcukların canı sağ olsun. <laughs> O olmasa sanırım bitiktik ya. Abi ne yapıyorsun ya? Küçük küçük kazandırıyor ama neyse, katladı kasayı yine. O yüzden of, of. Neyse, sinirlenmiyorum.
Abi yarım saattir buradayız ya. Yeşillerden niye koymuyorsun? Neden? Ve dokuz seksenden çeviriyoruz yani. Bir K bile yapmadı. O kadar free spin'e. Güzel. <laughs> Yine burada da güzel bir kazanç elde ettik. Neyse. Havadan geldi. Canımız sağ olsun bizim de. Yeşil domuzcuğumuzun olduğu gibi. Yine birazcık arttırıyorum. Bu sefer bokunu çıkartacağım. Çünkü çok sinirlerim bozuldu küçük küçük verdiği için. Şu anda kasamız bin beş yüz T L aslında. Gitsek gideriz ama ben inat ettim. Biraz daha devam edeceğim. Biliyorsunuz inadım tuttuğu zaman beni kimse tutamıyor yani. Kasamız bin beş yüz yetmiş altı T L oldu. on beş yetmiş beşten de çeviriyoruz. Hadi bakalım, kendime bol şans <laughs> diliyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Ya şu yeşillerden bir güzel koysa var ya. Uçarım burada yani. Bakiyeyi de arttırdık. Bahsi de arttırdık. Hadi bakalım. Bu sefer hadi. Ne olur bu sefer girelim. Bak bahsimiz yüksek. Şaka yapıyorsun ya. <laughs> İşte hislerim kuvvetlidir. Bu sefer olacak bir şeyler diye tahmin ediyorum. Artık yap artık. Artı üç free spin dedi. Au çarpan au. <laughs> Nasıl bir tepkiydi? Çarpanlarımız güzel. Free spinimiz de güzel. Hadi bu sefer yap şovunu. Düzgün denk getir her şeyi. Lütfen lütfen. Hadi, hadi, hadi. Süpersin. Ya son sırada koysan ne olurdu ya? Neyse. iki yüz otuz altı T L aldık oradan şu anda. White'ları yanlış yere bıraktın kanka. Oraya değil. Yani oraya koymayacaktın. Boş geçmeyelim. Az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. Hadi. Oo, şuraya bu white oraya mı konur? Bir yana koysaydı var ya uçardık şu an. Neyse. Yani bir önceki de kaç tane çevirdik hiçbir şey olmadı. Ne sekiz free spin'de bir K kazanç gayet güzel. iki bin beş yüze yaklaştı yani kasamız bu free spin'le birlikte. Gayet güzel, gayet ideal. <laughs> Küçük bir başlangıç yapmıştık çünkü hatırlarsanız. Şuradan sayıyor ya bak, ben yine eriyip bitiyorum. Seviyorum şunları izlemeyi. Oh şükürler olsun. İnandım ve devam ettim. Bazen oyunla inatlaşmak gerekir. Bakın yani o bin beş yüz alıp gitseydim iki bin beş yüze ulaşamayacaktım hiçbir zaman. Birazcık daha devam ederim. En azından küsuratı öldürürüz burada. Sonra da ben de yavaştan uzaklaşırım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum bırakırsanız ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın ve şansla kalın.